Merhabalar hepinize. Arkadaşlar bugün sizlerle yapmış olduğum bir arabayı daha beraber boyayacağız. Sonra da bu arabayı tekrardan bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Arabanın alt kasalarını, her şeyini bastım. Arabada burada amortisör sistemi gibi bir sistem var. Arka tekerler de aynı şekilde. Koltukları direkt kırmızı renkte bastım. Onun haricindeki çoğu yeri de orijinal siyah rengimizle bastım. Ürünü PLA ham maddesiyle bastım. Şu şekilde şöyle göstereyim. Bu kasa buraya tam oturuyor. Ön cam şeffaf olacak. Yan camlar açık bir şekilde duruyormuş edasıyla duracak. Jantlarımız da beyaz olacak. Arabamız bu şekilde yükselip alçalabiliyor. Ama tabii ki de ufak bir baskıyla oluyor bu işlem. Şimdilikle biz kasamızı boyayalım. Kasamı ben kırmızı renkte boyamak istiyorum. Çünkü aracımız EK9 Type R. O yüzden şunu birazcık şöyle çarkalayıp direkt boya işlemlerine geçelim. Bildiğiniz üzere ben çok fazla palet kullanmıyorum. Biraz daha yumuşak bir fırça tercih edeceğim. Esas çok sevdiğim bir fırçam vardı. O şu an burada yok. Şunu şöyle birazcık ıslatalım ki boyayı güzel tutsun. Biz her zamanki gibi bunu iki katman şeklinde boyayacağız. Aslında karbon kaput yapabiliriz. Şuralar kırmızı. Onun haricinde ön kaput siyah olabilir. Genellikle bu Type R'larda gözüken bir şey. Böyle değişik bir kırmızı. Kırmızımızın rengi tam olarak söyleyeyim ben. Crimson kırmızı yazıyor. Yine aynı şekilde Cadence'in boyalarını kullanıyoruz. Olabildiğince tek yönlü boyamaya çalışacağım. Şu an için her yeri kırmızı şekilde yapabiliriz. Çok fazla taşmasını da sıkıntı görmüyorum. Onun haricinde başka söylemek istediğim bir şey yok. Zaten komple bitiş videomuz bu olacak. Ek şuraya spoiler var. Ondan sonra rüzgarlık dediğimiz şey. Spoilerımızı da yapacağız. Şu yan şeridi de kırmızı yapabiliriz. Umarım güzel bir, beğenebileceğiniz bir video olur. Videomu lütfen arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoma bir like, bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bunların hepsini sizin için yapıyorum. Kanalımız ne kadar büyürse sizlere de hazırlayacağım hediyeler o kadar büyük olacaktır. Yeni bir projeye de başladık. Yeni bir proje için şu şekilde bir jant olacak. Yani siz düşünün, bu projemiz bayağı büyük bir proje geliyor. Bunu da aynı şekilde yapıp sizlere hediye etmeyi düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, sizlere söz vermiş olduğum gibi araçlarımız hazır. Bu aracı da sizlerden bir kişiye hediye edeceğim. Sadece bunun için yapmanız gereken tek bir şey var. Bu videonun altına yorumunuzu bırakmak ve kanalıma abone olmak. Bana ne kadar çok destek olursanız size vereceğim ödüller de o kadar büyük olacaktır arkadaşlar. Şimdiden bunları karşıladığınız için çok teşekkür ederim. İyi seyirler.